Vallahi yıllardır bu işi yapıyorum İsmail kardeş. Senin gibisini görmedim. Maşallah güçlü kuvvetli adamsın. Ekmek kuvvet ister beyim. Ya akılda ya bilekte kuvvet yoksa aç kalırsın vallahi. Ha İsmail. Şu kartı Bak bunda bizim şirketin telefon numaraları var. Yarın ara gel. Tabii işe ihtiyacın varsa. Olmaz mı beyim? Allah senden razı olsun. Eyvallah. Allah ne muradın varsa versin. Hadi selametle kal. Selametle. Altı araba 5 liradan 30 lira eder. Al bakalım. Bereket versin. Bu arabaları haftada iki üç gün iç dış yıkamak lazım. Ne zaman alıcı çıkacağı belli olmaz. Ne dersin? Ne diyeyim dayı Allah derim. Baba. Bu herif manavı dağıtan çocuğun abisi. Başka adam mı kalmadı mahallede iş alacak? Geç o zaman işinin başında dur lan. Bu yaşta bu arabaları ben mi yıkayacağım? Çırak da kaçtı gitti zaten. Geç sen yıka. Baba, sen ne zamandan beri benim şeye karışıyorsun lan? Ne zaman adam oldun ha? Ver. Al bakalım. Bir beş lira daha kazan evlat. Sağ ol amca. Nerede? Nerede? hayırdır. Nereden buldun bunu? Pilav arabası oğlum. Hadi Adaya giderken yemiştik ya. He, ee, pilav mı satacağız? <laughs> Allah'ın izniyle oğlum. Allah'ın izniyle. Burada <laughs> ...baba. Heh. Müsaaden olursa, bu aralar akşamları birazcık erken çıkabilir miyim? Tamam çık da, ne için? Ya önemli bir işim var baba, bir hafta. Bir hafta idare edersen beni. Tamam tamam, sorun yok. Abi! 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 Ne istiyorsun lan? İst! Evimizi mahvettiniz lan. Evimizi uçurumuzu yoktunuz lan. Abi, abi ne dersen haklısın. İstersen istersen vur beni. Hadi vur ama önce dinle. Anladın? Dinle beni. Gidecek başka yerim yok. Sığınacak başka kimsem yok. Ulan beladan başka hiçbir şey getirmedin bize. Yeter ulan. Senin belanı. İt lan buradan. Abi. Ne vur lan? Hayat. Peşimdeler abi. Peşimdeki adamlar hayata zarar verecek diye korkuyorum. Sen sevdadan anlarsın, halden anlarsın abi. Doktor Hanım, buyurun raporlar. Kadriye Hanım. Korkma kızım. Doktor Hanım iyicene baktı, neyin var, neyin yok. Şimdi söyler. Bir dakika sizinle özel görüşebilir miyiz? Buyurun. Gelin çocuğum Eğer bu beladan kurtulana kadar hayatın başına senin yüzünden bir şey gelirse... Benden haber alana kadar bu odana çıkmayacaksın. Anladın mı beni? Hı? Anladım. Hey. Abi. Ben o gece hayatın Abbas'la evlendiği gece kafama sıkacaktım. Ama yapamadım. Korktuğumdan değil, ben Hayat'ı öyle sevmişim ki onu bir daha göremeyeceğimden. Sonra kaçtım geldim, sokaklarda yattım, aç kaldım. Sonunda onu yeniden gördüm. Ben artık ölsem de vazgeçmeyeceğim. Bu odadan çıkma. Bu odadan Neyiniz oluyor? Kızım sayılır. Nesi var? Bakın teyze, bu kız daha çok küçük. Nesi var doktor hanım? Çocuk hamile. まかん